Kapadokya'da sıra dışı bir yeraltı şehri keşfedildi. Ürpertici tünelleri, kayaya oyulmuş odaları ve labirenti andıran geçitleriyle yüzyıllardır toprağın altında saklanan esrarengiz bir sığınak. Yerin seksen beş metre altında ve binlerce kişinin aynı anda yaşayabileceği büyüklükte, kilometrelerce uzunluğundaki geçitlerinin sınırları henüz keşfedilemedi. Peki Anadolu'nun tam merkezinde, toprağın altındaki bu gizemli medeniyeti kimler ve neden inşa etti? Şimdi geçmişe doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Derinkuyu'nun tarihi yaklaşık iki bin sekiz yüz yıl öncesine, yani milattan önce sekizinci yüzyıla kadar uzanıyor. Ancak asıl dikkat çekici olan binlerce yıl geçmesine rağmen bu topraklarda yaşamın hala aynı şeye bağlı olması, yani suya. Bugün bile Kapadokya'nın bu kısmında, özellikle Derinkuyu ilçesinde kalıcı bir yaşamın en belirleyici unsuru sudur. Çünkü bölge yüzeyinde belirgin akarsular yoktur. Dereler mevsimliktir, göller bulunmaz. Ancak bu kurak görüntünün altında, yerin derinliklerinde hayatın kaynağı gizlidir. Derinkuyu'nun çevresi bugün geniş tarım arazileriyle kaplıdır. Ve bu tarımsal faaliyetler büyük oranda yeraltı suyu kaynaklarına bağlıdır. Yüzeyde su bulunmadığı için insanlar altmış ila yüz elli metre derinliğe inen sondaj kuyuları aracılığıyla suya ulaşır. Bu su binlerce yıl boyunca bölge halkının yaşamsal ihtiyacını karşılamış ve günümüzde de karşılamaya devam etmektedir. Hala bazı köylerde yeni bir kuyu kazıldığında suya ulaşmak sevinçle karşılanır. Çünkü burada su sadece bir kaynak değil, yaşamın kendisidir. Peki ama yaklaşık iki bin sekiz yüz yıl önce bu topraklarda yaşayan insanlar da aynı şartlar altındaydıysa, nasıl oldu da suya bu kadar uzak bir bölgede yaşamayı seçtiler? Ve daha da önemlisi, yerin altında suyun olduğunu nereden biliyorlardı? Aslında onlar bunu bugünkü anlamda bilimsel araçlarla değil ama doğayla kurdukları derin bağ sayesinde biliyorlardı. Bölgedeki volkanik tüf tabakaları suyu yüzeyden emer ve geçirir. Ancak daha alt katmanlarda geçirimsiz kaya tabakalarına çarptığında su burada birikir. Bu doğal yapıyı birebir analiz etmeleri mümkün değildi ama gözlem güçleri çok yüksekti. Yağmur yağdığında volkanik tüf tabakalarının suyu hızla emdiğini fark ediyorlardı ama zamanla bu tecrübeler onlara şunu söylüyordu: su aşağıda bir yerde. İşte bu sezgiyle kazmaya başladılar. O dönemde yaşayan insanlar keski, balta, çekiç gibi basit taş ve bronz aletlerle bu gözenekli volkanik kayaçları kolayca kazabiliyorlardı.
Su kaynakları zamanla tükendikçe daha da derine inmeye devam ettiler. Böylece yerin altında kat kat büyüyen, nefes alan bir yaşam alanı oluşmaya başladı. Günümüzde özellikle tarımsal sulama ve yoğun yerleşim birçok bölgede yeraltı su seviyesini düşürdü. Fakat milattan önce bin ile beş yüz arasındaki dönem Anadolu'nun kısmen daha nemli bir iklim kuşağında olduğuna işaret ediyor. Bu da özellikle Kapadokya gibi volkanik arazilerde yüz binlerce yıl boyunca biriken suyu seviyesini daha da yukarıya taşıyordu. Şu ana kadar Derinkuyu yeraltı şehrinin sadece bir giriş noktası bulunabildi. Halbuki o dönemde insanlar suya ulaşmak için aynı anda birçok yerde kazı yapmış olmalıydı. Aslında bu girişin keşfedilmesi de tamamen bir tesadüfün sonucuydu. bin dokuz yüz altmış üç yılında biri evinde tadilat yaparken duvarını genişletmek istiyordu. Taş duvarlardan birini yıktı ve tam o anda taşın arkasından derin karanlık bir oyuk ortaya çıktı. Merakla içeri girdi. İçeride bir geçit vardı. Geçit bir odaya çıkıyordu. Odanın yanında başka bir oda, sonra başka bir koridor. Ve ne kadar ilerlerse ilerlesin yerin altı bitmiyordu. bin dokuz yüz altmış beşte Kültür Bakanlığı tarafından koruma altına alındı. İlk bölümleri bin dokuz yüz altmış yedi yılında ziyarete açıldı. Bugün hala araştırmalar sürüyor ve Derinkuyu'nun yüzde altmışlık kısmının hala toprak altında olduğu düşünülüyor. Bu da bize buranın keşfedilmemiş ve toprak altında kalmış birçok girişi olduğunu gösteriyor. iki bin sekiz yüz yıl önce düzenli bir şekilde kullanabilecekleri suya ulaşan bu insanlar artık bölgede yaşam kaynağına ulaşmışlardı. Şu anda bölge ağaçsız ve kurak olsa da o zamanlar daha az tahrip edilmiş, daha çok bitki örtüsüne sahipti. Kapadokya gibi volkanik bölgelerin hem geçmişte daha yaşanabilir olması hem de bugün hala tarım yapılabiliyor olması volkanik toprakların zenginliğiyle ilgili. Bu topraklar potasyum, fosfor, magnezyum, demir, kalsiyum gibi bitkiler için hayati minerallerle doludur. Milattan önce sekiz yüzlü yıllarda kuru tarım yapılıyordu. Özellikle arpa, buğday, mercimek, nohut ve üzüm az su ister. İlkbahar yağmurlarını alır ve yaz kuraklığına dayanıklıdır. İnsanlar yer altında buldukları suyu bugünkü gibi pompalarla tarım alanlarına aktaramıyordu. Keçi ve koyun gibi dayanıklı türler besliyorlardı. Geniş meralar olmasa bile insanlar hayvanları mevsimsel olarak yüksek tepelere veya daha sulak vadilere götürüyordu. Yani sabit otlak sistemi değil, göçer benzeri küçük ölçekli hareketli hayvancılık vardı. Derinkuyu yeraltı şehri bir gecede kazılmadı. İnsanlar önce yalnızca suya ulaşmak için toprağı oymaya başladılar. Ancak zamanla su seviyeleri düştü ve her nesil biraz daha derine inmeye devam etti. Bugün yapının katman katman, adeta iç içe geçmiş halkalar gibi derinleşiyor olması da bu süreci gözler önüne seriyor. Ancak insanlar kazdıkça yalnızca suya değil, bilmedikleri başka bir şeye daha ulaştılar. Derinlere indikçe kışın soğuğu bu katmanlara ulaşamıyordu. Yerin altı yüzeye kıyasla daha sabit ve korunaklıydı. Zamanla bu farkındalık yerleşti.
Yerin altı yalnızca su için değil, sıcaklık, barınma ve korunma için de mükemmeldi. Böylece insanlar özellikle sert kış aylarında yüzeydeki taş evler yerine aşağıda açtıkları odalarda yaşamayı tercih etmeye başladılar. Ve sonra bir şey daha fark ettiler. Burada yerin metrelerce altında saklanan gıdalar yüzeydekilere göre çok daha uzun süre bozulmadan kalıyordu. Çünkü yer altındaki sıcaklık yıl boyunca ortalama on üç ile on beş derece arasında sabit kalıyordu. Bu da gıda saklamak için neredeyse ideal bir aralıktı. Yine de sıcaklık tek başına yeterli değildi. Nem dengesinin de sağlanması gerekiyordu. Fakat derin kuyunun volkanik tüf taşları doğanın bu ihtimalini de düşünmüş gibiydi. Volkanik tüf taşları fazla nemi emer. Kuru havalardaysa içindeki nemi dışarı verir. Böylece ortam ne fazla rutubetli olur ne de aşırı kuru. Bu doğal denge sayesinde tahıllar çatlamaz, meyveler küflenmez, kurutulmuş etlerse uzun süre dayanır. Zamanla bu yeraltı odaları yalnızca geçici sığınaklar değil, bir yaşam biçiminin parçası haline geldi. Suya ulaşmak için başlattıkları bu yolculuk, onlara hayatta kalmak için ihtiyaç duyduklarından çok daha fazlasını vermişti. Bugün bu şehirde toplamda elli iki adet havalandırma bacası keşfedildi. Bu bacalar, yeraltı şehrinin farklı katmanlarına hava akışı sağlayarak içerideki yaşam koşullarını iyileştirmiştir. Ayrıca şaftların ağızları istila durumlarında zehirlenmeyi önlemek amacıyla yeryüzüyle bağlantısız olacak şekilde tasarlanmıştır. Ama aslında gerçek çok daha farklıdır. Bugüne kadar keşfedilmiş elli iki adet şaft aslında onların o dönemde açtığı ilkel bir su sondajıydı. Çeşitli yerleri kazarak su seviyesini takip ediyorlardı. Böylece nerede ne kadar derinliğe inmeleri gerektiğini görebiliyorlardı. Bu insanlar farkında olmadan havalandırma sorunlarını da çözmüşlerdi. Odalar bu şaftlara bağlanıyordu. Böylece insanlar içme suyuna, uzun süre dayanacak gıdaya ve soğuk iklimleri atlatacak bir yuvaya sahip olmuşlardı. Herkesin suya ulaşabilmesi gerekiyordu. Bunun için binlerce kişiye suyu taşımak yerine onları suya taşımak en mantıklısıydı. Günümüzde kişi başı ortalama günlük su ihtiyacı, içme, yemek, temel temizlik için yaklaşık yüz elli litre civarındadır. Bölgede beş bin kişinin yaşadığını düşündüğümüzde bu da günlük yedi yüz elli bin litre su ihtiyacı demekti. Su seviyesi düştükçe yeni nesiller daha da derine inmeye devam etti. Derin kuyuda bulunan odaların büyük bir kısmı ambar, depo ve tahıl silosu olarak kullanılmış. Yani içeride aylar yetecek erzak stoklanıyordu. Peki insanlar neden yalnızca içeriden kapatılabilen devasa taşlardan yapılmış sürgü kapıları inşa etmişti? Çünkü doğa onlara hayat verirken aynı zamanda bazı zorlukların da kapısını aralıyordu. Kapadokya tarih boyunca yalnızca insanlara değil, vahşi doğanın güçlü sakinlerine de ev sahipliği yaptı.
Burası kızıl tilkiden bozkır kurduna, yaban domuzundan bozayıya kadar birçok yırtıcının doğal yaşam alanıydı. Milattan önce sekiz yüzlü yıllarda insan yerleşimleri bugünkü kadar yaygın değildi. Doğayla temas çok daha fazla ve çok daha tehlikeliydi. Özellikle sert geçen kış aylarında aç kalan yırtıcılar yiyecek bulmak için insanların yaşadığı bölgelere kadar inebiliyor, gece karanlığında kokuyu takip ederek barınaklara kadar sokulabiliyordu. Bir bozayının güçlü pençeleri sıradan bir ahşap kapıyı rahatlıkla parçalayabilirdi. Kurt sürüleri özellikle aç kaldıklarında yerleşimlere organize saldırılar düzenleyebiliyordu. İnsanlar için bu yalnızca bir korku değil, gerçek ve ölümcül bir tehditti. Fakat çözüm yine doğanın içinden geldi. Volkanik tüf taşları yumuşaktı ve kolayca şekil verilebiliyordu. İnsanlar bu taşları oydu, şekillendirdi ve devasa sürgü kapılar haline getirdi. Taşın geçide oturduğu sistem öyle zekice tasarlanmıştı ki bu kapılar yalnızca içeriden kapatılabiliyor, dışarıdan ne görülüyor ne de kolaylıkla açılabiliyordu. Elbette tehdit yalnızca yırtıcılardan gelmiyordu. Kapadokya tarih boyunca birçok göç yolunun kesişiminde yer aldı. Zaman zaman küçük çaplı baskınlar ya da göçebe istilacı gruplar bölgeyi tehdit ediyordu. Bu kapılar aynı zamanda insanlardan gelen tehlikeye karşı da son savunma hattıydı. Yeraltı şehri savunması en zor olan yerdi. Çünkü yerin altı karanlıktı, tek çıkışı vardı ve içeride sıkışıp kalmak kolaydı ama bu taş kapılar sayesinde giriş noktası kontrol altındaydı. Saldırgan ne kadar güçlü olursa olsun içeriden kapatılmış bir sürgü taşı geçmek neredeyse imkansızdı. İnsanlar doğaya karşı sadece direnmediler, onun sunduğu malzemeyle kendilerini korudular ve binlerce yıl sonra bile o taş kapılar hala aynı yerde duruyor. Ne ayılar geçebildi o eşikleri, ne de düşmanlar zorlayabildi onları. Fakat derin kuyudaki sürgü taşlarının hiçbirinde bugüne kadar zorlama, kırılma ya da dışarıdan müdahale izine rastlanmamıştır. Taşların kenarlarında ya da yüzeylerinde balta, murç, ateş izi gibi şiddetli girişimlere dair hiçbir işaret bulunmamıştır. Bu da insan saldırısına uğramadıklarını gösteriyor. Yüzlerce yıl boyunca genişleyen bu şehir, artık hayvancılıkla uğraşan bu insanlara hayvanlarını kışın soğuk rüzgarlarından ve yırtıcılardan korumak için daha güvenli alanlar sağlıyordu. Şehir genişledikçe bazı odaları ahır olarak kullanmaya başladılar. Koyun, keçi, tavuk gibi küçükbaş hayvanları korumakla kalmayıp, kış boyunca sağladıkları besinlerden de faydalanıyorlardı. Hayvan yağları onlara bu karmaşık tünelleri aydınlatma için gerekli enerji kaynağını da sağlıyordu. Tünel duvarlarında sık sık görülen nişler, yağ kandilleri yerleştirmek için yapılmıştı. Bu kandillerde hayvansal yağ yakılırdı. Her köşe başına, kavşaklara, koridorlara, merdiven başlangıcına bu kandiller konurdu. Işık sabitti, insanlar hareket ederdi. Peki insanlar bu karmaşık yeraltı şehrinde nasıl kaybolmadan yönlerini bulabiliyordu? Çok dar geçitlerde geri dönüş neredeyse imkansız olduğu için insanlar yollarını kaybetmiyordu.
Ayrıca yön bulmayı kolaylaştıran doğal eğimler, tünel genişlikleri ve taş işçiliği detayları vardı. Şehir katlar halinde kuruluyordu. Zamanla her kat ayrı bir alan olarak kullanılmaya başlandı. Depo, mutfak, ahır, ibadethane ve dinlenme bölgeleri. Tüm bunlar insanlara hangi katta olduğunu anlatıyordu.
Peki binlerce insan yer altında yaşarken tuvalet ihtiyaçlarını nasıl karşıladı? Üstelik içme suyu da aynı sistemin içindeyken bu atıklar nasıl kontrol edildi? Bu alanlar genellikle yaşam alanlarından ve içme suyu kuyularından uzakta, daha aşağı kotlarda inşa edilmişti. İnsanlar doğrudan su kuyusuna değil, özel ayrılmış kirli bölgelere yönlendirilirdi. İçine kum ya da odun külü dökülen küçük taş çukurlar yapılmıştı. Atık birikince kapatılan geçici bölmeler kullanılırdı. Bazı araştırmacılar bu alanların mezar alanları olduğunu bile öne sürdü. Hayvanların tutulduğu katlarda gübre çukurları vardı. Bunlar ya dışarı çıkarılır ya da kurutulup yakıt olarak kullanılırdı. Özellikle mutfaklarda ekmek pişirmek için bu gübreler enerjiye dönüştürülürdü. Onlar derin kuyuyu yılın belirli zamanlarında kendi içinde bir ekosisteme dönüştürmüşlerdi. Yaklaşık seksen beş metre derinliğe sahip bu yapı sadece mimari karmaşıklığıyla değil, aynı zamanda antik çağ insanının yer altına bakışı ve yaşam biçimiyle dikkat çeker. Derinkuyu, antik çağda inşa edilmiş bilinen en derin yeraltı yerleşimidir. Fakat burası sadece yerin altında yaşanılan bir yer değildi. Yüzeyde evler, avlular, tandırlar vardı. Ama bu yapılar genellikle ahşap ya da kerpiçten olduğu için zamanla yok oldular. Kapadokya'daki yüzey yerleşimleri bin yıldan uzun süreli yıkımlar ve yeniden yapılanmalar nedeniyle kayboldu. Bugün Derinkuyu'nun bir kısmı ziyaretçilere açıktır. Fakat dar tüneller ve alt katmanların bazıları hala kapalıdır. Bunun nedeni ya yapısal güvenlik ya da bu alanların henüz tam keşfedilmemiş olmasıdır. Bu da derin kuyunun altında hala keşfedilmeyi bekleyen sırlar olduğunu gösterir. O taş koridorlarda yankılanan sessizlik, bir zamanlar orada yaşayanların ayak seslerini hatırlatır. Belki de en büyüleyici olan şey, yerin onlarca metre altında kurulan bu şehrin bugün bile yerin üstündeki pek çok yerden daha bilinçli inşa edilmiş olmasıdır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.